Sizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten böyle kalabalık kadın topluluğuna hitap etmek beni heyecanlandırıyor. Çünkü Iğdır'da böyle birçok kadını biz bir araya getirmekte zorlanıyoruz. Belki bugün bir ilki yaşadık ama bundan sonra ben inanıyorum ki Iğdır'da daha çok kadın arkadaşlarımızla, kadın yoldaşlarımızla bir araya geleceğiz. Sizlerin sorunlarınızı dinleyeceğiz. Sizlerle birlikte olacağız. Tabii ki bugün bir araya gelmemizin sebebi biliyorsunuz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Dünyanın her yerinde 8 Mart'ta etkinlikler düzenlenir, mitingler yapılır ve kadınlar o gün kendilerini dışarıya atar ve kendilerini ifade etmeye çalışır. Gerçi yılda bir gün özgür olsun. Kadınlarımız her yerde, her ortamda kendilerini özgürce ifade edebilsinler. Bu tür ortamların oluşabilmesi için mücadele ediyoruz. 8 Mart'ta kendimizi ifade etme olanağı bulabiliyoruz. O açıdan biz de Iğdır'da bu yıl 6 Mart'ta il binamızın önünde bir şölen düzenleyeceğiz. Geçen sene de böyle bir etkinlik yapmıştık, bir yürüyüş yapmıştık. Bu yıl bir şölenle Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. İnanıyorum ki biz önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki süreçlerde Iğdır'da şölen değil mitinglerle 8 Mart'ı kutlayacağız. Ben bugünkü bu topluluktan da bunu anlıyorum ve çıkarıyorum. İnşallah bir dahaki dönem biz de mitingle kendi sesimizi en azından Iğdırlılar olarak sesimizi duyurmaya çalışacağız. Yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerde tabii ki kadınlar olarak bizlerin de üzerine çok büyük sorumluluklar ve görevler düşüyor. Kadınlar olarak da bu seçimlerde bizler de her birimiz kendi bulunduğumuz mahallelerde, evlerde toplantılar yaparak seçimin sürecini ailelerimize, komşularımıza, tanıdıklarımıza, dostlarımıza anlatabiliriz.